Evet, Maden Deresi Şelalesi denen yer burası. Şelale güzergahı elle yapılmış. Daha önce burada maden ocakları olduğu için bent dedikleri bir olay var. Suyun önünü kesme adına. Önceleri bu düzlükten aşağı doğru akıyordu. Sonradan derenin seviyesinin yükselmesi nedeniyle yukarıdan gelen su bu şekilde buradan gidiyor. Kenardan öyle aşağıya dökülüyor. Yani doğa içerisinde muhteşem bir yer. Buraya ulaşabilmek için arabanızı bıraktığınız yerden yaklaşık 45 dakika 1 saat civarı yürümeniz gerekiyor. Engebeli doğa koşulları var. Ama sonunda güzel bir doğa harikasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Görmenizi tavsiye ederim.